Beni görüyorsunuz değil mi? Evet, görüyorlar. Merhabalar. Bugün e, benim doğum günüm. Ve doğum günü hediyem olarak gitar hediye ettiler bizimkiler. Ve ben sizinle birlikte küçük bir deneme yapmak istiyorum. Ya, kusura bakmayın, yanlış tuttum. <laughs> Bunlardan daha bir sürü var aslında ama yarın ben okulda olmayacağım için yarın ben sizlere göstereceğim. Son, iki, üç, dört. Bu arada e, gitar kullanacaklar için söyleyeyim. E, gitar, gitarın bu kısımlarına özellikle tutun ve ara ara tutun. Ve çok dikkatli olun. Bu arada e, buralarını ayarlamayı unutmayın. Yeni kullananlar için söyleyeyim. Şu şuraları da ayarlamayı unutmayın lütfen. Çünkü e, eğer ayarlamazsanız şarkı kötü çıkma ihtimali yüzde, yüzde altmış yüzde ya da yüzde yetmiş aralığındadır. Evet, e, bugün benim doğum günüm. on beş yaşıma girdim. Çok mutluyum. Ve burayı sık sık değiştirin. Ama illa ben değiştirmeyeceğim falan diyorsanız hemen şu baş parmağınızı buraya alın, orta parmağınızı buraya alın. Ve buraya küçük bir baskı yapın. Buraya da buraya da buraya basın. Tam bu, tam bu açıdan olacak. Telleri de ne, ne bastırıyorsunuz ne de az bastırıyorsunuz. Orta olacak.
Ve sonuç. Ama hep değiştirirsiniz eğer ortaya çok güzel bir şarkı çıkacaktır. Ve özellikle de gitarın alt kısmı ve hangi elinizle yazıyorsanız onunla çalmayı deneyin lütfen. Hangi elinizle yazıyorsanız, çiziyorsanız eğer o elinizle çalmanızı tavsiye ederim. Bu arada sık sık video atmaya devam etmeye çalışacağım. Sınav dönemindeyim, deneme dönemindeyim. Ee, bayağı bir video atmayacağım. Ama sık sık atmaya çalışacağım. Yarından, e, yarın bugün, yarın da, yarın da bir tane video çekeceğim. Yani bir beş on dakika, beş veya on dakikalık bir bölüm olacak. Her neyse devam edelim izninizle. Siz isterseniz eğer baş parmağın, baş parmağınızı kullanırsınız, yani şu parmağınızı kullanabilirsiniz ama ben genelde bu şekilde kullanırım. Bu şekilde. Bu arada e, ben canlı yayın açmaya çalışmıştım ama e, bir terslik oldu galiba. Açamadım canlı yayını. O yüzden kusura bakmayın. Karanlığın elçisiyim ben. Karanlığın elçisiyim ben. Seninle karanlığa gitmek isterdim. Canım, canım, beni terk edip gitme. Karanlıkta kalmaktan korkuyorum. Yardım et Bana Tanrım, yardım et bana Allah'ım. Bana yardım et lütfen ya Rabbim. Yardım et Allah'ım. Karanlıktan korkuyorum. Benim ne günahım vardı. Allah'ım bana bir ışık gönder. Allah'ım bana ışık gönder. Karanlıktan korkarım. Ay ışık yok mu? Sevdiğim kızı başkası almış.
Benim benim babam var ya, kardeşim babamı döver.
<laughs> Bu değişik bir şarkı oldu, farkındayım.
Ee, savaş.
Bu da ben yazmış oldum.
Onun tahtasını döver. Oğlum benim babam güçlü.
Evet, bugünlük şimdilik bu kadar. Yarın görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayınız. Hepinizi çok seviyorum. Sizi çok öpüyorum. Bay bay.
Aferin çok.